Elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnna Allaha ma'allezîne ittekav vellezîne muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Sadakallahul azîm. Kıymetli Müslümanlar, Allahu Teala kitabının başlangıcında bulunan Bakara suresinin başında önce bize kendi kitabıyla muhatap olan insanları tasnif eder. Kur'an insanları inançlarına, davranışlarına ve düşüncelerine göre tasnif eder, üçe ayırır. Mümin, kafir ve münafık olmak üzere. Surenin başlangıcında da Rabbimiz müminlerin özelliklerini daha önce okumuş olduğumuz beş ayet-i kerimeyle bize zikretti. Bugün okuyacağım iki ayet-i kerimede ise bu defa Allahu Teala kafirlerin özelliklerinden bahsedecek. Edecek. Nasip olursa önümüzdeki haftalarda okuyacağımız ayetlerde ise bu defa on üç ayet-i kerimede Allahu Teala münafıkların özelliklerinden bahsedecek. Sizlerin de sayılar dikkatinizi çekmiştir. Müminlerden beş ayetle bahsedilirken, kafirlerden iki ayetle bahsedilirken, münafıklardan on üç ayetle bahsedilme yolunu tercih etmiştir Rabbimiz. Kafirlerden bahsederken Allahu Teala Bakara suresinin altıncı ayeti kerimesinde önce şöyle buyuruyor. İnnellezîne keferû, şüphesiz ki kafirler, sevâun aleyhim, onlar için eşittir, fark etmez. Enzertehum, sen onları ha uyarmışsın, em lem tunzirhum, ha da uyarmamışsın, fark etmez. Şüphesiz ki kafirler, sen onları uyarsan da, uyarmasan da onlar için fark etmez. La yu'minun, çünkü onlar iman etmez.
Rabbimiz kafirlerin birinci özelliğini böyle zikretti. Yalnız biz ayet-i kerimenin vurgulamak istediği hususlara geçmezden önce kafir ne demek? Önce buna bir bakmalıyız. Kafir kelimesi Kur'an-ı Kerim Arapça indirildiği için bu kelime de Arapça bir kelime. Ve Arapçada çiftçiye kafir deniliyor. Aynı şekilde gece için de kafir kelimesi kullanılıyor. Çiftçiye kafir deniliyor çünkü çiftçi toprağın altına tohumu atıyor, sonra onun üzerini örtüyor. Tohumun üzerini örttüğü için, tohumu görünmez hale getirdiği için Arapçada çiftçiye kafir, örten manasına kafir ismi kullanılıyor. Aynı şekilde yeryüzünü örtmesi sebebiyle de geceye Araplar kafir diyorlar. Allahu Teala kendi inancını, kendi hakikatini, kendi varlığını örten kimseler için de kafir kelimesini kullanıyor. Şimdi Rabbimiz burada kafirlerin temel bir özelliğinden bahsetti. Dedi ki, sen onları uyarsan da, uyarmasan da fark etmez. Onlar için değişen bir şey yoktur. Çünkü onlar iman etmezler dedi. Halbuki biz önceki okumuş olduğumuz ayetlerde müminlerin, muttakilerin özelliğine baktığımızda bu defa Rabbimiz o muttakilerin özelliğinden bahsederken birinci özellikleri olarak kafirlerin birinci özelliğinin tersine olan bir şeyi söylemişti. Demişti ki ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ, kendisinde şüphe bulunmayan bu kitap huden lil muttakin, muttakiler için bir hidayettir, bir yol göstericidir demişti. Öyleyse bu kitapla muhatap olan bir insan şayet bu kitapla hidayet buluyorsa işte o mümindir, muttakidir. Ama yok eğer bunun tersi oluyor da dinlediği ayetler, kendisine yapılan uyarılar o insanın hayatında hiçbir şeyi değiştirmiyorsa işte o zaman o insan bu ayet-i kerimenin tanımlamasına göre kafirdir. O zaman biz kafiri şöyle tanımlayabiliriz. Kafir, kendisini uyarsanız da uyarmasanız da hayatında, düşüncesinde, anlayışında hiçbir değişiklik olmayan kimsedir.
Elbette ki biz şöyle bir yargıya gitmemeliyiz. Biz bir kimseyi uyardık ama bu uyarıya uymadı, o halde sen kafir oldun dememeliyiz. Çünkü aslında Kur'an-ı Kerim'in geneline baktığımızda, Efendimiz Aleyhisselam'ın da hadislerine baktığımızda, kafirliğin genel bir durum olmaktan ziyade çoğu kere cüz'i meselelerde de kafirliklerin olduğunu görüyoruz. Burada da bir insan için uyarılmakla uyarılmamak arasında herhangi bir farklılık söz konusu olmuyorsa, o zaman bu insan kendisine yapılan uyarının üzerini örtmüş, sanki hiç uyarılmamış gibi davranıyorsa, işte bu da çiftçinin tohumu örtmesi, gecenin karanlığının yeryüzünü örtmesi gibi kafir olmuştur. Yalnız ayet-i kerimede Allahu Teala dedi ki uyarsan da fark etmez, uyarmasan da fark etmez. Uyarsan da fark etmez, uyarmasan da fark etmez. Uyarılan içindir, uyaran için değildir. Yani madem ben bu insanı uyardım, bir daha uyardım, o insan için fark eden bir şey olmadı. Öyleyse ben artık bu insanı uyarmayayım mantığı doğru değildir. Çünkü uyaran uyarmakla görevlidir ve uyaran uyardığı uyanmasa da bu uyarısından dolayı bir mükafata ulaşacaktır. Yani inzar eden için bir şeyler değişebilir ama inzar edilen için bir şeylerin değişmemesi çok fazla önemli değildir. Bundan dolayıdır ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rivayet edilir ki her bir uyarısına kafirlikle karşılık veren Ebu Cehil'in kapısına onlarca defa, belki de yüz defa gitmiş ve ona uyarı görevini yerine getirmiştir. Allahu Teala dedi ki اَاَنْذَرْتَهُمْ اَمْ لَمْ تُنْذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Sen onları uyarsan da uyarmasan da fark etmez. Bu insanlar demek ki bir dinlemezler. Ne dinlerler ne de dinlemek isterler. Bilmek işlerine gelmez, bilseler de kabul etmezler, bildiklerini de yerine getirmezler. Bir insan ki dinlemek istemiyorsa, dinlemiyorsa, dinlediğini kabul etmiyorsa, bildiğini yerine getirmiyorsa, o zaman bu insandaki bu özellikler bir kafirlik özelliğidir. Peki bunun tersine olan acaba müminin özelliği nasıl olmalıdır? Bu defa Zümer suresindeki ayet-i kerimelere baktığımızda Rabbimiz kafirliğin tersinin ne olduğunu bize orada şöyle izah ediyor.
on sekizinci ayet okuyacağım ayet-i kerime ama on yediyi okuyarak ikisi arasında bağlantı kurmak istiyorum. وَالَّذ۪ينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ اَنْ يَعْبُدُوهَا. Azgınlara kulluk etmekten sakınanlar وَاَنَابُوا اِلَى اللّٰهِ ve Allah'a yönelenler, لَهُمُ الْبُشْرَى, onlar için bir müjde vardır. فَبَشِّرْ عِبَادِي, sen de benim kullarımı müjdele. Sonra işte konumuzla bağlantılı olan ayet-i kerime. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ, onlar sözü dinlerler. Yani birinci aşamayı yerine getirirler. Önce onların dinleme yönünde bir aşkları, bir zevkleri, bir gayretleri vardır. Şu anda birçok kardeşimiz şehrin değişik taraflarından buraya sırf dinlemek için geldi. İşte Allahu Teala onlardan bahsediyor. Diyor ki onlar dinlerler. Birinci özellikleri bu onların. İkinci özellikleri, dinlemekle kalmazlar. فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ. Dinlediklerini de en güzel yerine getirirler. Ya da dinledikleri içerisindekilerin de en güzeline uyarlar. Dinlerler. Sonra da bu dinlediklerini güzel bir şekilde yerine getirirler. Dinlemekle kalmazlar. Ya da dinledikleri içerisinde en güzel olanı, bir güzel olan vardır. Genelde söylenilenler içerisinde bir de güzelden daha güzel olan vardır. Ben şu güzeli yapayım da yeter mantığına sahip olmazlar. Dinlediklerinin en güzelini yerine getirirler. İşte Allah-u Teala bunlarla ilgili diyor ki: اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ هَدَاهُمُ اللّٰهُ. Allah'ın hidayet ettiği insanlar da bunlardır. Ve اُولَٰئِكَ هُمْ اُولُو الْاَلْبَابِ. Akıl sahipleri de bunlardır. Akıllı olanlar da bunlardır. Çünkü bu davranışlarıyla Allahu Teala'nın müjdesine, Allahu Teala'nın müjdelediği cennete ulaşmışlardır. Peki bir insan uyarmakla uyarılmamak arasında kendisi için değişen hiçbir şey yoksa, acaba bu insan kendi haline mi bırakılacaktır? Hayır. Bu defa kafirlerden bahseden ikinci ayeti kerimeye geçiyoruz. Şöyle diyor Rabbimiz: Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim. Allah onların kalplerini mühürlemiştir. Kulaklarını da mühürlemiştir. Ve ala ebsarihim gışâve. Onların gözlerinin önünde de bir perde vardır. Ve lehum azabun azim. Onlara da çok büyük bir azap vardır diyor. Bu ayeti kerime farklı şekillerde yorumlanabilir. Ama önce biz şunu düşünelim.
Allahu Teala neden bir kulun kalbini mühürler? Neden bir kulun kulağını mühürler? Ya da Allahu Teala neden bir kulun gözünün önünde bir perde ulaştırır, oluşturur? Eğer olaya biz yalın şekliyle bakacak olursak, haşa Allahu Teala'yı suçlamaya başlarız. Deriz ki Allah adamın kalbini mühürlemişse, kulağını mühürlemişse adamın ne suçu var diyebiliriz. Ama olay böyle değil. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Diyor ki, kul bir günah işleyince kalbinde siyah bir leke belirir. Şayet işlemiş olduğu bu günahtan pişmanlık duyar, tövbe ederse siyah leke geri silinir, kalbi geri beyazlanır diyor. Yok eğer kul günah işlemeye devam eder, pişman olmaz, tövbe de etmezse kalbinde siyah lekeler artar, artar, artar. Kalp sanki siyah bir kılıfın içerisine geçirmiş gibi simsiyah olur diyor. Dikkat edin, kalp sanki siyah bir kılıfın içerisine sokulmuş gibi dıştan baktığınızda simsiyah olur, katran karası gibi olur diyor. Öyleyse eğer Allahu Teala bir insanın kalbini mühürlemişse bunun sorumluluğu Allahu Teala'ya ait değildir. Bir insan kendisi kalbini kapatırsa Allah da onun üzerini mühürleyecektir. Kıymetli kardeşlerim, biz mühürlemeyi neyde kullanıyoruz? Bir şeyi mühürlemek için önce bir şeyin kapatılmış olması lazım. Şayet siz bir şeyi kapatırsanız, şayet siz kalbinizi Allah'a kapatırsanız, şayet siz kulağınızı Allah'a kapatırsanız, o zaman Allah da sizin kapatmanızın üzerine mühür vuruyor. Ben de bunu mühürledim diyor. Aslında biz bu mühürleme olayını gündelik hayatımızda da görüyoruz. Zaman zaman duyuyoruz. Falan kasap mühürlenmiş, falan pastane mühürlenmiş, falan fırın mühürlenmiş diye duyuyoruz. Peki biz falan kasap, falan fırın, falan pastane mühürlenmiştir dediğimizde aklımıza ne geliyor? Niye mühürledi? Adı mühürlediyse o zaman bu işi yapan adamın suçu nedir mi geliyor? Yoksa diyoruz ki bu kasap mühürlendiyse muhtemelen kaçak et satmıştır. Bu pastane mühürlendiyse o zaman hijyenik şartlara uygun üretim yapmamıştır diyoruz. Yani mühürleyende suç yok, mühürletende suç vardır.
Bir insan sahip olduğu kalbi, sahip olduğu kulağı usulüne uygun kullanmazsa, usulüne uygun bir şekilde işletmezse, Allah diyor ki sen benim sana vermeme uygun maksada göre bunları kullanmadığın için ben de bunları mühürlüyorum. Artık sen şimdiden sonra hiç anlamazsın, hiç duymazsın diyor. Öyleyse kalbin mühürlenmesi, kulağın mühürlenmesinden dolayı sorumlu bizzat insanın kendisidir. Ayet-i kerimede dikkatimizi çeken bir başka husus şu. Önce kalp, sonra kulak zikrediliyor, sonra ise Allahu Teala gözden bahsediyor. Peki neden önce kalp, sonra kulak, sonra göz? Çünkü insan dinlediğini kalbine göre dinliyor. Bakın, insanın dinleyişi kalbine göre değişiyor. Şu anda deminden beri anlattıklarımı sizler kalbi yaklaşımlarınıza göre dinlemişsinizdir. Şayet kalbiniz benim anlattıklarımdan ayrılmışsa kulağınız da duymamıştır. Sizin kalbinizin uyarıya açıklığı hangi oranlardaysa kulağınızın uyarıyı dinlemesi de aynı oranlarda olacaktır. Yani kulağın dinlemesini sağlayan kalptir. Kalp eğer yönelmişse kulak ona göre yönelecek, göz ona göre görecektir. Ama yok eğer kalp kapanmışsa o zaman kulak kapanacaktır. Kulak kapanmışsa göz de kapanacaktır. Çünkü insanın bakışı ve insanın yaklaşımı kalbine göre ya da işittiklerine göre olacaktır. Bir insan kalbine ve anlayışına göre olaylara, nesnelere, varlıklara, insanlara bakacaktır. Allah-u Teala bir ayrım yaptı. Dedi ki kalplerini ve kulaklarını mühürledi. Ama gözde dedi ki onların gözünün önünde bir perde vardır dedi. Gözlerini mühürlemedi dikkat edecek olursanız. Orada gözün önünde olan bir perdeden bahsetti. Neden peki? Çünkü insan şayet gözünün önüne bir perde çekmişse o insan artık duyması ve hissetmesi de engellenecektir. Peki gözün önündeki perdeler nelerdir? Gaflet bir perdedir. Şehvet bir perdedir. Nefsaniyet bir perdedir. Bencillik, hodgamlık, egoizm bir başka perdedir. Belki bugün birçok kardeşimiz gafletinden dolayı, belki bugün birçok kardeşimiz nefsaniyetinden dolayı burada değildir. Onun için şayet siz gözünüzün önüne perdeler çekmişseniz, o zaman görmenizin önüne de perdeler çekmişsiniz demektir. Ve sizin gözünüzün önünde bir perde varsa, o zaman kalbiniz ve kulağınız da ister istemez bundan etkilenecektir.
Bu surenin adı Bakara suresi. Bakara'nın sözlükteki anlamı, çok affedersiniz, sığır demek. Ama biz Türkçe karşılığıyla bu sureyi isimlendirmiyoruz. Ama bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Allah-u Teala bize kafirlerin üçüncü özelliğinde gözlerinin önünde perde olduğundan bahsediyor. Öyleyse bunlar bakıyorlar ama görmüyorlar. Sanatı görüyor, sanatkarı görmüyor. Hatta bazen sanatın sanat olduğunda görmüyor. Nimeti görüyor, nimetten istifade ediyor. Ama o nimeti kendisine veren hakiki mün'imi göremiyor. Göremeyince o zaman şükretmiyor. Göremeyince kalple iman etmiyor. Tabii şunu soracaksınız. Bakara bu surenin adı. Allah-u Teala bu surede İsrailoğullarının bir sığırı kesme işinden bahsedecek. Neredeyse kesme işinden bahsedecek. Fakat ben başka bir alaka kurmak istiyorum. Bizim lügatımıza geçmiş bir deyim var. Affınıza sığınarak söylemek istiyorum. Biz bir insan bir şeye bakıyor da ondan bir sonuç çıkartmıyorsa, yorumlayamıyor, değerlendiremiyorsa, diyoruz ki affedersiniz, öküzün trene bakması gibi bakıyor diyoruz. Neden? Çünkü göremiyor. Bakıyor ama göremiyor. İşte kafirler de böyle. Kafirler de bakıyor ama göremiyor, yorumlayamıyor, değerlendiremiyor, bundan dolayı da inanamıyor. Şayet böyle olunca o zaman Allahu Teala diyor ki وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ, onlar için de can yakıcı bir azap vardır diyor. Yasin suresinde bir ayet var. Allahu Teala diyor ki اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمْ مِنَ الشَّجَرِ الْأَخْضَرِ نَارًا. Allah sizin için yeşil ağaçtan ateş çıkartmıştır diyor. Kıymetli kardeşlerim, bir bahçenizin olduğunu düşünün. Bahçenize bir meyve ağacı ektiniz. Ama bu meyve ağacı büyümedi. Gölgesi yok. Çiçeği yok. Meyvesi yok. Ne yapıyoruz? O ağacı kesiyoruz ve yakıyoruz. Allah-u Teala da diyor ki ey kafir insan, şayet sen uyarılarla gölge oluşturmuyorsan, çiçek olup açmıyorsan, Üzerine meyve taşımıyorsan o zaman senin de gereğin yok. Sen yerin ateştir deyip insanı ateşe gönderiyor. Bugün öyleyse bizler her uyarıdan kendimize bir sonuç çıkartmalıyız. Kafirlere ait özellik bizim üzerimizde barınmamalı. Bize bir uyarı yapan varsa teşekkür etmeliyiz ve o uyarıyı yerine getirmeliyiz. Kalbimizde, kulağımızda bir mühürlenme varsa onun açılması yönünde gayret sarf etmeliyiz. Gözümüzün önündeki perdelerin kalkması için de Allah-u Teala'ya dua etmeliyiz. Rabbim bizi kafirlerden etmesin. Rabbim bize muttakilerin özellikleri nasip etsin. Amin. Elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyhi ve tekrimen li safiyyi. Fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala kema salleyte ala İbrahim ve ala İbrahim. Allahümme barik ala Muhammed ve ala kema barakte ala İbrahim ve ala İbrahim. İbadallah, İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Ey Allah'ın kulları, şunu iyi bilin ki Allah adaleti emrediyor, iyiliği emrediyor, akrabaya yardım etmeyi emrediyor. Her türlü çirkin işleri, fuhşu ve azgınlığı da yasaklıyor. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Akimis sala.